Ben Azra Akın'da bıraktım gibi bir şey yani.
Bunu gerçek göbekli gurmeler bilir.
Müthiş adam. Dünyanın en lezzetli tatlısı aşure.
<laughs> Net oldu. <laughs>
Cidden net bir bilgi geldi bize.
Ama öyle bir yani böyle içeride. Dolu dolu hani.
Canım annem buradan çok selam. Hayatta bu arada niye yukarıyı gösterdim bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Tüm akıllı futbol severlere merhaba. Bugün yine fantazi programımızla beraberiz. Arsen ve Nazım yanımda. İlk video gerçekten muhteşem bir ilgi gördü sizler tarafından. Videomuz başlıyor. Logo iniyor burada. O logonun inmesi bir bitiriyor o logonun inmesi. Evet. Evet Arsen, evet Nazım. Nasılsınız beyler, iyi misiniz? Keyifler nasıl?
İyi çok şükür. Sen nasılsın?
İyi yani nasıl olalım?
İyidir valla. Yine videoya başlamadan önce bu uyarıyı yapmak gerekiyor tabii ki de. Bu video dediğimiz gibi futboldan uzak, entertainment özelliğinde bir video. Teknik, taktik burada konuşulmuyor. Genelde işte özel futbolcuların özel hayatları, yorumcularımızın özel hayatları gibi şeyler konuşulacak. Açıkçası heyecanlıyım. Şimdi 4 maç oynandı biz bu programı çektiğimiz sürede. Bu 4 maçta işte Türkiye'miz yenildi 3-0 maalesef.
Maalesef.
Galler İsviçre 1-1, Danimarka 0, Finlandiya 1. O maçta da zaten Eriksen'in başına gelenleri biliyoruz. Buradan geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun diyelim tekrar.
Geçmiş olsun.
Evet.
Evet. Ve Belçika'da 3-0 Rusya'ya karşı kazandı. Şimdi direkt sizin kadrolarınıza başlayalım. Önce Arsen'in kadrosuyla başlayalım. Arsen abi kadron zaten ekranda şu an.
Evet.
Lukaku'yu kaptan yapıp köşeyi dönenler kulübü.
Lukaku'yu kaptan yapmayan da bence kendine fantezi oynuyorum demesin diye düşünüyorum. Lukaku'dan daha iyi kaptan olabilir mi de bilmiyorum yani açıkçası.
Meunier belki olabilir.
Meunier çok şaşırdım ben. Meunier'i de bir arkadaşın kadrosunda gördük. Ben çok şaşırdım. Adam yedekten geldi. Puan kazandı da 15 puan kazandı. Çok acayipti yani.
Şimdi senin kadrona baktığında benim ilgimi çeken bir şey var.
Hı.
Alaba'nın orta sahada olması. Bu oyunda bir şey mi? Alaba orta saha olarak mı gözüküyor?
Yok.
Benim bildiğim Alaba normalde savunma.
Alaba milli takımda orta saha oynuyor hep.
Ha.
Evet, ofansif orta saha ya da sol açık olarak kullanıyor zaten onu Avusturya milli takımında hoca.
Buradan da futbol bilgim yine kendini ifşa etti. Çok sağ olsun.
Zaten konuşulmayacak demiştik yani o yüzden önemi yok.
Tabii tabii futbol zaten konuşulmayacaktı. Bana burada futbol konuşturuyorsun abi.
<laughs>
Ya, oo yani.
Abi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ya şimdi tamam o zaman burada mesela Souček. Ben bu ismi şeyden biliyorum.
Hı.
Foot'ta Tots aldı bu sene. 91 rated kart aldı.
Evet.
Oradan biliyorum. Niye burada var abi bu adam?
Bu adam niye burada var biliyor musun?
Yine güven.
Aslında bu yedeklerdeydi Souček. De Bruyne sakatlandı. De Bruyne sakatlanınca mecburen buradan sub yapmak zorunda kaldım. Aslında yanlış hatırlamıyorsam Şey de yedeklerdeydi. Nego da yedeklerdeydi. De Ligt sakatlanınca mecburen Nego'yu aldım.
Hı hı.
Sistemi de değiştirdim bu sefer. 3-4-3 yaptım. 4-3-3'tük aslında sanırım. Bu sefer 3-4.
Abi formasyon konuşmayalım lütfen. Lütfen.
Derine inmeyelim o kadar.
Yok ya şu an futbol mutbol değil yani. 3, 3-4, 4'ler, 5'ler öyle yani hani.
Peki.
4-2-3-1 falan demeyeceğim.
Şimdi Nazım'ın kadrosuna gelelim. Nazım, bakıyorum benim en çok ilgimi çeken şey Uğurcan'ın 3 gol yemesine rağmen 3 puan toplamış olması ve Hradeki'yi kenarda bırakman.
Evet.
Aynısını Arsen de yaptı.
Yani ben efsanevi bir Türkiye başlangıcı olarak düşünüyorum bunu ilk başta. Hani benim tahminim şuydu. İşte Ozan Tufan gelir. Salak saçma bir gol atar yine 86. dakikalarda falan. Fark ettiysen Ozan Tufan'ın sonu bu utancı yedeğe çektim. Dedim hani yazıklar olsun falan. Ben yani her yere yazıyorum. Diyorum ki Ozan bak atacak 86'da 1-0 Türkiye kazanacak. Sonra işte dedim çıkarayım yedeğe koyayım. Koydum Kimmich'i orta sahaya tekrar maalesef. Ama Uğurcan yine en azından mesela bazılarına bakıyorum Merih gitmiş -1 almış abi yani. En azından bu. Uğurcan 3. Bu iyi bir şey bence.
Abi Merih demeyelim. Benim kadroda Merih. O da -1'i çaktı hakikaten. Ben de keza Courtois'yı unuttum kenarda. Yani fantazinin ilk günleri için iyi bir gün olmadı benim için. Ama şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Nazım'ı altıma aldım. Puan durumunda Nazım altımda. Kusura bakmayın.
Ben çok ayıp ettiğini, bir dakika şimdi ben burada araya girmek zorundayım. Ben çok ayıp ettiğini düşünüyorum. O zaman biz de seni tost yaptık. Buna ne diyeceğim?
Yani
Ne?
bir elin nesi var, iki elin nesi var.
Üstünde kim var? He, tabii.
Öyle yani öyle işte.
Ezdirmem. Benim arkadaşım, benim ev arkadaşım, ben kendi ev arkadaşım. Burada ezdirmeyeceğim. Kusura bakma yani. Her ne kadar ya
Helal olsun.
Bir şey görebilir miyiz? Şu an böyle gidip bir yan yana bir poz.
tabii.
Geliyorum o zaman. Ben sen bekle orada istersen.
Programı yan yana da devam ettirebiliriz. O da o bence
Yok.
Evet ama bir şey olur.
olabilir.
Dar olur.
Ben bir anlık Nazım'dan şey istiyorum.
Geliyorum hemen.
Cameo istiyorum. Akıl oyunu tarihinde de bir ilk oluyor bu galiba. Bakalım.
Gel gel.
Heyecanlı bir bekleyiş.
Gel.
Bir güç pozu, bir şey.
Buyurun.
Dayanışma pozu verilsin. Abi biraz ortanızı açın. Kafayı bir açın biraz. Aranızı açın. Deniz bu araya beni koy. Tost yap.
Gel şöyle şöyle şöyle.
<laughs> Tamam, eyvallah.
Hadi buyurun.
Evet. Evet. <laughs> Nazım gelsin de şey yapalım.
Heh.
Biliyorsunuz bir de şey ligi var. Taraftarlarımızın, abonelerimizin oluşturduğu bir lig var. Taraftar. Biz kulüp olduğumuz için. Kulüp demiş.
Yani.
Orada biz zaten bayağı tokadı yemişiz. Onu fark ettim ben. Bayağı tokadı yemişiz biz orada.
Abi ona gelmeden önce ben şeyi söyleyeceğim. Akıl oyununun biliyorsun katıl butonu açıldı. Ve burada hani biliyorum iki kişi bu kulübe katıldı. Katılmayana ne diyor?
Onlar kendilerini söylemesin. Hiç söylemesin kendini.
Ya fantazi demişken diyelim. Senin kadrodan hiç konuşmadık. Senin kadrodan da biraz konuşalım ya. Senin kadrodan biraz bahsedelim. Sen ne yaptın?
Abi benim kadro
Ben Sinan, nasılsın? İyi misin?
sorma hiç ya. Benim kadroyu ben konuşmak istemiyorum. Zaten yani görüyorsun. Kadroyla ilgilenmediğim çok açık net ortada. Şimdi dürüst olalım. De Bruyne sakat ama ilk 11'de. De Ligt sakat 11'de.
<laughs>
Cancelo Covid oldu bugün hala ilk 11'de. Merih kenarda. Courtois kenarda. Ben ne yapayım?
Tactical Genius.
Ben kulübü şey yapayım. Yani haciz gelsin kulübe teslim edeyim abi.
Revir olmuş. Revir olmuş zaten ya burası.
Yani anlamadım.
Hı. Devir JK olmuşsun.
Revirciye ya biliyorsun bizim kanımızda var bu. Yani şimdi şeye geçelim. Diğer takımlara geçelim. Bizim ligde olan yani yorumcuların liginde Efekan şov yaptı ilk gün.
Bakalım onlara.
34 puan. Dediğimiz Lukaku kaptan yapan tayfadan odaya. Immobile mi? Immobile 9 puan.
Immobile.
Evet.
Kral'dan 2 puan. Somer 2 puan ve Zeki'den 1 puan. Ama benim en çok dikkatimi çeken oynayan bütün oyuncuların sahada olması. Çünkü bunu göremedik.
Tabii.
Evet.
Hızlıca kahvemden bir yudum aldım.
Ki Burak Yılmaz da bence sadece oynayarak 2 puan kazandırmış mesela. Bana da aynı şeyi yaptı. Yani kral hiçbir şey yapmayarak da etkisini belli edebiliyor diye düşünüyorum açıkçası.
Yani zaten bunu bu konuşmadaki 3 kişi de yapardı arkadaşlar, Burak Yılmaz'ın aldığı 2 puan.
Tabii aynen öyle.
Yani o yüzden şükür etmek gerekiyor bence.
Tamam ben de
Şimdi yaparız demişken halı saha konuşalım biraz. Şimdi biliyorsunuz halı sahalar açıldı.
Evet.
konuşalım.
Gidiyor musunuz halı sahalar? Gittiniz mi açıldığından beri?
Çok korkuyoruz.
Yani bizim en son çok kötü bir tecrübemiz var. Bunu hemen kısa yollu bir şekilde anlatmak isterim.
Evet lütfen sen bir özet geç o tecrübeyi lütfen.
Evet, yani biz böyle uzun bir zaman sonrasında dedik ki basket oynamaya çıkalım. Hani böyle biraz şeyimizi atarız üstümüze. Abi gittik 5 dakika oynadık. Tamam mı? Hani böyle oynadık, iki tane de böyle 30-40'lı yaşlarda abiler var. Hani. Ben dedim ki abi hani ben dedim bayılacağım şimdi burada. 5 dakika oynadık sen. 5-10 dakika oynadık. Ben dedim birazdan buraya yığılırım. Beni bu sahadan çıkaramazsınız. Hani.
Dedi kardeşim oyna işte ciğerlerin açılır devam et filan. Arsen'e baktım dedim devam, o da devam ediyor. Devam ettik. Dakika böyle 12-13 civarı. Hani 12-13 dakika top oynadık sadece. Tek pota ufacık bir sahada.
Dirsek de yedim bir de, onu da unutma.
Evet, çeneme dirsek yedim. 2 gün sadece çorba içebildim Arsen sağ olsun. Hani öyle oynuyoruz hani. Hiç böyle şey yok. Ev arkadaşım ev arkadaşım diyor da. Hani.
<laughs>
Ondan sonra böyle 12 dakika oldu. Dedim abi dedim hani eğer dedim ben dedim bir şut daha atarsam öleceğim. Onu hissediyorum. Göğsümde hissediyorum. Sonra çıktık. Hani korona var ortalıkta ve ben eve kadar öksüre öksüre gidiyorum. Ama öyle yani böyle içeride dolu dolu hani. İnsanlar ayıplayarak bakıyor, ayrılarak gidiyorlar böyle hani. Ben de yolun ortası şunu düşündüm hani. Ben dedim burada dedim yere düşsem, hani bayılsam, işte arkadaş gelse arabayla beni hastaneye götürse o planları kuruyordum böyle. Ondan sonra
Tutuna tutuna çıktık eve. Birbirimize tutunduk.
evet. Hani Arsen olmasa ben pes eder yığılırdım caddenin ortasına. Artık birisi götürürse götürürdü, götürmezse de Allah rahmet eylesin. O yüzden
Evet. Bu hikaye sayesinde şeye daha çok inandım. Burak Yılmaz'ın getirdiği 2 puanı siz de getirdiniz.
<laughs> aynen öyle.
Götürürdük kesinlikle. Aynen öyle. Ya hani şey de yok bizde çok fazla böyle hani işte kondisyonumuz yok. Kendimizi yormayalım tarzı bir şey de olmadığı için yani Burak Yılmaz kadar koşabilirdik diye düşünüyorum.
Yani evet. Kesinlikle katılıyorum. Şimdi diğer kadrolara ben bir göz atıyorum şu an. Ligdeki kadrolara. Sarpinho SK. Bu SK
Yorumcumuz Sarp.
bir sübliminal mesaj mı yoksa SK ne demek?
Yani inşallah spor kulübüdür diye tahmin ediyorum ama emin olamadım yani. Aklıma başka başka şeyler geliyor.
5 savunma. Hayatınızda fantezide 5 savunma oynatan gördünüz mü? Mourinho bile oynatmaz 5 savunma.
Taktik denemiş.
Yani ender ama bayağı puan toplamış. Açıkçası kıskandığım bir gün.
Evet.
Ne? Macaristan'dan Zalai almış. Portekiz'den de Dias almış. Birbirine kırdıracak herhalde.
Ya ben
Ben de aynısını yaptım.
Salah'ı tercihinin tek bir sebebi olduğunu düşünüyorum. İsmindeki 1907.
<laughs>
Yani orada bir belli etmiş kendini. Diğer takıma bakalım. Woody FC kadrosu 45 puan. Ligin kralı şu an. Biraz Thomas Meunier konuşalım. Biraz Thomas Meunier konuşalım.
Evet.
Bu adam ne yaptı abi dün? Biraz futbol. Programın 2 dakikasını futbola ayıralım. 2 dakika futbol.
Hemen 2 dakika o zaman ben Thomas Meunier atayım. Bu adam ne yaptı? Çok kısa bir şekilde hemen özet geçeyim. Castagne sakatlandı, çarpıştı Rus oyuncuyla. Onun yerine oyuna girdi. Hiç kimse beklemiyordu Meunier'in oynamasını zaten. Castagne oynuyordu yani. Arkadaş Meunier'i oynatmış. Meunier oyuna girdi. Bir gol bir asist yaptı üstüne bir de. 15 puanı da koydu cebine, devam etti. Yani Keşke herkes bu kadar şanslı olsa.
Meunier için iyi bir fantazici diyebiliriz. Yani bir
Fantezilerin doğru adresi diyebiliriz.
evet.
Evet, yapıyor bu işi ya.
Peki şimdi Belçika dendiğinde mesela Amsterdam, bunu ilk programda konuştuk. Amsterdam dediğinde aklımıza gelen bazı şeyler var.
Hı hı.
Tabii.
Program.
Dance Like Districts falan.
Meunier deyince aklımıza Belçika geliyor. Ya da Paris de gelebilir. Şimdi bir hayali yere gideceksiniz. Yemek yemeye. Ve hani böyle şey bir yemek. Havalı. Böyle yanınızda hani manitanız. Kız arkadaşınız.
Hı.
Belçika sokaklarında, ara sokaklarında bir take away waffle mı yemeyi tercih ederdiniz? Yoksa Paris'te ne bileyim kruvasan mı? Boş boş kruvasan mı? Ama Eyfel'le yakın değilsiniz. Çünkü orada Eyfel avantajı var. Onu kullanmayalım.
Olsun, her türlü Paris seçerdim ben.
Ben waffle seçerdim.
Belçika'ya karşı ben Belçika'ya karşı her zaman ön yargılıyım.
Neden abi?
Belçika ülkesini genel manada ben sevmiyorum. Tarihsel açıdan da Paris bence bir numara her türlü Avrupa'da yani. Orta Avrupa'da özellikle. Yanlış anlaşılma olmasın. O yüzden her türlü Paris'e götürdüm. Aşk şehri abi bir kere.
Nazım?
Ben aşk adamım.
Yani ben kardeşim o zaman bu soru şöyle sorulurdu.
Beni tanıyan tanır.
Belçika mı derdi, Fransa mı derdi. Ama burada bir şey ekledi. Ben not aldım buraya.
Hı.
Dedi ki waffle dedi, bir de boş kruvasan dedi. Bir şey ne kadar şekerliyse o kadar lezzetlidir.
Hı.
Evet, evet. Bunu gerçek göbekli gurmeler bilir.
Müthiş adam.
Aynen öyle. Beni kimse burada ayağa kaldırmasın. Yan profile çevirmesin. Bir şeyde ne kadar çok malzeme varsa o kadar lezzetlidir arkadaşlar. O yüzden kesinlikle Belçika'da waffle yerim.
O zaman dünyanın en lezzetli tatlısı aşure.
Evet öyle.
Daha fazla bir şey söylemiyorum.
<laughs> Tamam.
Bu ikiliden bir aşure yapımı görür müyüz önümüzdeki günlerde?
Aşure tarifi niye olmasın?
Yani bir sanayi tüpü alalım, bir de şey alalım.
Evet.
Şöyle kazanlar oluyor ya.
Dışarıda takipçilerimizle beraber yapalım.
Aynen. Üsküdar'a gelsinler, dağıtalım orada.
Buyursunlar.
Şeylerde böyle. Yani benim elimden de her yemek gelir yani. Şeyden değil yani.
Tabii canım.
Ev hayatınıza konu değinelim biraz. O zaman yemekleri Nazım mı yapıyor?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Arsen, sen hani yemek sonrası şey nezakette bulunuyor musun? Abi yemeği sen yaptın, bırak bulaşıkları ben yapayım.
Biz üç kişiyiz. Yani bulaşıklar artık kimde patlarsa o yıkıyor açıkçası.
Yani
Yani
Ya bir de makine olduğu için zaten makineye diyoruz.
makine aynen makine yıkıyor zaten bulaşıkları.
Devam. Yani.
Biz diziyoruz.
ama şimdi bunu aile evinden uzakta yaşayan herkes bilir. O pislenmiş şeyi makineye koymak bile bir iş.
Evet.
Yani ben hala aile evinde yaşıyorum. O yüzden sağ olsun canım annem, buradan çok selam. Hayatta bu arada niye yukarıyı gösterdim bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok selam dediğim gibi var. Neyse biz konumuza geri dönelim. Konumuz da fantazi.
Bakalım be.
Enes Turkey 2021. Hani Miss Turkey gibi ama değil. Bu arada Miss Turkey takip ediyor musunuz?
Ben yani Miss Turkey'i çok uzun yıllardır takip etmiyorum ya.
3 sene önce bıraktım.
Yani şöyle söyleyeyim hatta ben Azra Akın'da bıraktım gibi bir şey yani. O kadar uzun yıllardır.
Burada aramızdaki jenerasyon farkı da belli oldu. Ben Azra Akın'ı bilmiyorum.
Yok çok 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 fazla bir jenerasyon farkı yok. 3 yaşında falandım muhtemelen.
Öyle yer edinmiş adamın kafasında, inanılmaz gerçekten.
Artık nasıl bir performans? Ya bu şey, dünkü Meunier performansı gibi bir performans.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Enes Turkey 2021 kadroya bakıyorum. Yani stoperdeki adamın ismi nasıl okunuyor?
Hangisi?
Mahle.
Hangisi? Mahle. Malev. Malev.
Mahalle galiba. M'le de olabilir. M ile de olabilir. Emin değilim tam.
Aynen Meyle de olabilir.
Ondan 4 puan. Eriksen'den 1 puan. Bu puan nasıl geldi acaba?
Evet. Oynadı diye herhalde sadece.
İşte İlk 11 çıktı diye sanırım geldi.
Yine Lukaku görüyoruz.
Abi sen de şanslısın biraz be. Yani düşünür müydün hiç böyle bir şey başına geleceğini?
Yani
Çok garip.
Allah, yani bu arada yedekte de Ronaldo'yu görüyoruz. Hani şey, terbiyesizlik bu artık.
Evet. Depay var, Ronaldo yok.
Wijnaldum abi.
Öyle konuşmayalım yine ya.
Yani
Vardır bir bildiği diye düşünüyorum.
peki şimdi bir dakika. Sizi hazır burada bulmuşken bir sıcak koltuğa bir koyayım sizi.
Hı. Ne?
Ronaldo mu Messi mi?
Messi.
Messi. Ama bu konuyu tartışmıyorum da çok fazla.
Evet, tamam, tartışmıyorum. Çünkü ya iki farklı şey olsa tartışırdık da iki taraf
<laughs>
Messi, Messi.
Messi gelince, çünkü ben de Messi diyorum. O zaman Messi'dir. Bu yıllardır süren tartışma da burada sona erdi.
Aynen.
Ama Ronaldo'da hiç aşağı kalır bir yanı yoktur yani. Onu da tekrar söyleyelim.
Güzel. Güzel ön aldın. Tepkilere karşı güzel ön aldın. Tebrik ediyorum Arsen. Önemli bir <laughs> kendini korumaya aldın.
Evet. Rica ederim. Ne demek? Her zaman.
Peki şimdi fantazik açıdan sorayım. Messi'nin şimdi özellikleri ortada. Kısa boy, pratik olması, hızlı hareketler.
Evet.
Ronaldo daha böyle lüks hayat. Hani gösteriş.
Gösteriş böyle biraz da.
İşte yok clear for
O da öyledir yani.
man miydi? Yok head and shoulders.
Hı, aynen öyle.
Clear for nine ya.
Neden şöyle?
Clear for
Clear, clear, clear.
Clear? Clear.
Hı hı.
Buradan reklam yapmaya devam ediyoruz. Geçen program Beko,
Evet.
Şişe çıkar şuradan.
program Clear for.
Şurada şişe olsun bir tane. Mentollü.
Şuraya edit at Deniz. Burada.
İki tane şampuan reklamı yaptık. Güzel.
Hangisiyle takılmak isterdiniz peki?
Takılmak istesem Ronaldo'ya takılmak isterdim.
Evet. Yani Messi biraz korkutuyor beni açıkçası hani. Yani böyle nasıl diyeyim?
Ondaki
Bakışı olsun, duruşu olsun. Hani mesela fotoğraflarını görüyoruz yani. Onun şöyle bir duruşu var ya yani böyle omuzlar aşağıda, kafa biraz yukarıda böyle garip önde falan böyle. Yani. Hani düşünsene.
ondaki obsesyon beni korkutuyor böyle çok.
Evet. Hani bir kafeye oturuyorsun.
Messi'deki obsesyon.
Diyorsun ki hani arkadaşlarına mesela diyeceksin ki işte o Messi ile şurada Belçika'da waffle yiyoruz.
Hı hı.
Ama bu telefonu bir bırakacağım Messi. Oğlum ben Messi'den korkarım karşımda görsem onu o şekilde. Konuşmayacak, etmeyecek yani. İlginç bir insan.
Biraz da götü yere yakın olandan korkacaksın.
Aynen öyle.
Tabii tabii tabii, çok önemli bir şey bu da. Çok önemli bir söz, çok önemli bir atasözü.
Ama hani şimdi baktığın zaman hani böyle Messi daha böyle bir aile adamı gibi. Daha böyle oturmuş hayat. Ronaldo daha böyle alem. Hani aslında nasıl bir hayat tarzı aradığına da bakıyor. Yani
Tabii tabii.
Ya Ronaldo da çok alemci değil be. Ona bakarsan yani. İşimi yapayım, evime gideyim. Ronaldo'nun hatta Evra ile bir anısı var. Dünyanın en sıkıcı adamı diyor Evra Ronaldo için. Beni diyor evine çağırdı takılalım falan filan diye. Gittik diyor. Saf et yedik. Ondan sonra hadi antrenman yapalım demiş. Antrenman yapmış, eve yollamış. Tamam demiş, gecemiz bitti bu kadar.
Rahat duramıyor deli değil mi böyle? Yarım saat koltukta oturamıyor yani.
Ya deli deli. He, o da rahatsız yani. Düşününce.
enteresan. Bu anıyı ben bilmiyordum. Bu Ertem Şener'in anlattığı Evra Ronaldo anılarından biri miydi? Çünkü
Yok, Ertem Şener Evra'nın 23-25 kardeşi olduğundan falan bahsediyor genelde.
Ee,
Öyle hatırlıyorum.
İlk top gördüğünde yürümeye başlamış falan diyordu böyle.
onun Evra'nın annesine
Ya kim anlatmış bu arada hatırlamıyorum. Yine söyleyeyim yani.
ben buradan Evra'nın annesine selam yollamamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet kesinlikle. Yani cennet ayaklarının altındadır.
Helal.
Bu hayatta bu kadar zorluk çekmiş.
Aynen. Sosyal mesaj iyi oldu arada.
Selam gönderelim.
Evet. Rejiden bana dakika olarak nasıl gittiğimize dair bir bilgi gelirse.
Bitirin.
<laughs> Net oldu. <laughs>
Rejiden net bir bilgi geldi bize. Dediğimiz gibi sizin de takımlarınızı eğer tartışmamızı, konuşmamızı, eleştirmenizi istiyorsanız lige odaklanmaya devam edin. Hayran ligine odaklanmaya devam edin. Biz de burada sağdan soldan tokatlamaya, geleni gideni tokatlamaya, saçma sapan tatiller hakkında konuşmaya, basketbol oynarken kendini şehit eden, <laughs>
<laughs> Yapma, yanına yaklaşamayacağız, yapma.
millete korona korkusu açan <laughs> Nazım hakkında konuşmaya devam edelim.
Nane limon hazırlıyorum.
Tüm akıllı futbol severlere hoşça kalın demek istiyorum. Arsen ve Nazım katıldığınız için tekrardan teşekkürler. Bu programlarımız devam edecek.
Teşekkür ederiz.
Destek aldığımız sürece sizin destekleriniz kadar biz büyüyüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve Ne diyelim?
<laughs> Akıllı kalın, futbolla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.